Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lord. Bugün Clash Royale oynayacağım ama madenci zehir destesiyle. Şimdi şöyle bekletmeden ilk rakibimizi bulalım. Ee, garip isimli birisi geldi. Bol şans diyelim. Rus herhalde. Direkt duvar yıkıcılarını ikiye bölelim. Adam iki tarafı da tutamaz diye düşünüyorum. O yüzden bir taraftan hasar vereceğiz. İki taraftan da hasar verdik. Maç mı saldı adam acaba? Silahşör. İyi oyunu diyelim. Şöyle bir soralım. Tamam, ben hemen diğer bir rakibi bulayım. Çok güzel. Bedavaya maç kazanmış olduk. Şimdi ikinci rakip olarak Delta geldi. Hemen bol şans diyelim. Adam direkt goblin yıkıcı bastı ya. Ee, Tomruk artı duvar yıkıcılar. Duvar yıkıcılar nereden çıktı ya? Madenci işte. Şövalye. Adam niye bu kadar agresif oynuyor, ben onu anlayamadım. Şimdi duvar yıkıcılar. Tesla basacağım zaten. E, şüpheli çalının dibine. Ya da bir şey diyeyim mi? Tesla basmaya gerek yok ya. dört iksir vermeye hiç gerek yok. Orada şüpheli çalı iki üç tane vursun. Ondan bir şey olmaz. Şimdi güçlü madencinin özelliğine basacak mısın? Yok. Tesla. Tamam. Şövalye bir de. Çok güzel. Tamam, özellikle muhafız orada Tesla'yı öldürmesin. Daha kolay bir şekilde öldürelim çünkü Kara Prens'i. Adam bu arada agresif oynuyor bayağı ya. Şimdi madenci artı tomruk. Çok güzel. İskeletler bir de. Tamamdır. Şimdi e, silahşör. Güçlü madencinin yarı canını orada aldık zaten. Adam maçı salacak mı? Onu merak ediyorum. Yok, maçı salmıyor. Ee, zehir. Şövalye. Tamam. Bir de madenci. Çok güzel. Ee, Tomruk. Tesla, iskeletler.
Çok güzel. Tamam. Ya zaten verdiğim hasarı koruyorum sadece. Onun dışında atak falan yapmaya gerek yok. Zehir. Madenci. Bir de tomruk. Ee, şövalye. Tesla basacağım direkt. İskeletler. Çok güzel. İyi oyundu diyelim. Adamın garip bir oynama stili vardı. Ama iyi oyuncuya da karşılık vermen lazım. Gülelim şöyle. Adam ikide bir kart bastı ya. Hele ilk başta çok şaşırdım. Hiç beklemiyordum. Bir anda Goblin yıkıcı arkasına Kara Prens falan. Neyse, üçüncü rakip olarak P T geldi. Bol şans diyelim hemen. Duvar yıkıcıları bölelim. İskeletler artı madenci. Çok güzel, en azından sadece bir tane şey vurdu. Neydi ismi ya? Goblin. Ee, biz de zaten zehirle vuracağız. Şövalye. Eyvah. Tamam. Bu arada var ya, daha güzel bassaydı ben bitmiştim. Çok güzel. İskeletler bir de. Tam orada şövalyeyi öldürelim artık ya. Çok fazla canı varmış. Tamam. Ee, silahşör basarsa madenci basacağım. Ya da direkt şimdi madenci bassam mı diyecektim. Silahşör. Yine arkaya şey basarsa silahşör, madenci basarım, aynı hamle. Tesla. Yok. Asla kullanmam. Tomruk. Orada Tomruğu iskeletlere kullanmamı bekledi. Çok güzel. Orada devi öldürelim de benim silahşör ölse de bir şey olmaz. Ki adamın silahşörünü de öldürdük zaten. E, madenci artı duvar yıkıcılar diyecektim. Adam top kulesi bastı. Tamam, en azından madenci biraz vurdu. Şimdi şövalye basacağım ama. Eyvah ya. Tamam. Eyvah. İskeletler. Çok hasar yedik ya. Bunun daha geri dönüşü de olmaz. Ya mini Pekka'ya saklamam lazım o iskeletleri. O çok büyük hata oluyor. Tamam.
Ee, daha fazla hasar yemezsek bir şeyler yapabiliriz. Şövalye, iskeletler. Tamam. Şimdi top kulesi basacaktı aynen. Ee, madenci duvar yıkıcılar. Yapma ya. Tamam, zehir. Ee, tomruk. Çok güzel. Ee, felaket iyi oynamam lazım bu arada. Madenci. Silahşör. Zehir. Eyvah, işte onu bana yapmasaydın ya. İskeletler. Tamam. Şimdi e, silahşör. Çok güzel. Zehir. E, madenci. Duvar yıkıcılar, tomruk. Yapma ya. Bağlantı kopmasın ama. Ya comeback atabilirim biliyor musunuz? Ama bağlantı gidiyor. Bağlantı ne oluyor internete ya? Teşekkürler Clash Royale. Çok teşekkürler. Orada internetim kesilmeseydi maçı alabilirdim bu arada. Adı- Hiç hasar yemiyordum, adama hasar veriyordum sürekli. Ya gerçekten var ya. Tam ilk başta hata yapmıştım da yani comeback atma fırsatım vardı. İnternetimi kesmeseydim şu Yahudinin oğulları. Ya sabır ya. Vallahi çıldırırsın ya. Üf. Rezalet bir maçtı yani. Süper ise. Ne kadar güzel bir oyunmuş. Ya oynamayın şu oyunu ya. Lanet olsun bu oyuna. Vallahi billahi lanet olsun ya. Gerçekten bu kadar rezalet bir oyun olamaz ya. Neyse artık yapacak bir şey yok. Her maçı kazanamayız diyeceğim de kazanacaktım işte o maç. Of of. Tamam, arkadan silah şöyle çıkalım.
Vallahi çok sinirlerim bozuldu ya. O alev topunun var ya, gel. Neyse. Bir şey demeyeceğim. İskeletler. Tomruğa ölme silahşör. Öl. Geber, Allah rızası için geber. Ee, şövalye. Artı duvar yıkıcılar. Zehir. Tamam. Ee, silahşör. Aa, bunda binici vardı değil mi? Şimdi hatırladım. Dikkatli oynamam lazım. Tam alev topunu da bas da rahatla. Madenci. Çok güzel, en azından madenci Tomruğa hasar yemedi. Şimdi e, Tesla'yı böyle basacağım. At havai fişekçini. Tamam. E, şövalye. Acaba şey basar mı? Tesla. Tamam. Silahşör bir de. Ama artık yeter ha. Tesla. Tamam. Zehir. Silahşör, duvar yıkıcılar basacağım zaten. Tamam, duvar yıkıcılar. Çok güzel ama yok, güzel falan değil ya. Ee, Tesla basacağım şimdi. Tesla'yı böyle basayım. Silahşör. Ne alaka ya? Şövalye. Tamam, ben yine aynı hamleyi yaparım zaten. Zehir. Duvar yıkıcılar. Güzel oynadı. Tamam. Ee, iskeletler. Silahşör. Madenci. Zehir. Duvar yıkıcılar. Tamam, madenci zehir yapsam zaten kazanırım. Sadece duvar yıkıcılar basmama gerek yok. Şövalye. Tesla, iskeletler.
Ee, ama yapma onu. Onu yapma. Heh. Zehir. Tesla, iskeletler. Madenci. Tomruk. Ee, silahşör. Tam Tesla. İskeletler. Madenci. Ee, tamam. Yapma ya. Zehir. Haydi ama. Madenci. Çok güzel. İyi oyundu diyelim. Biz de kalp basalım. Ya önceki maçı var ya kazanırdım ha. Bakalım kaç maç yapmışız. dört diye hatırlıyorum ama. Yine bakmakta fayda var. Ee, nereden itibaren başladım hatırlamıyorum ki. Heh, şuradan. bir, iki, üç, dört maç atmışım. Bir maçı internetim gittiği için kaybettim. Neyse arkadaşlar, maçlar bu şekildeydi. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.